Engellilerin engelli maaşı asgari ücret düzeyinde olmasını istiyor. Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübü Derneği Başkanı ve AK Parti'den Kütahya Milletvekili aday adayı olan Dilek Ümran Öztürk, engellilerin engelli maaşı asgari ücret düzeyinde olmasının gerektiğini söyledi. Kendisi de yüzde yüz görme engelli olan ve halen de Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübü Derneği Başkanlığı görevini yürüten Dilek Ümran Öztürk, engelliler kira parası ödüyor, varsa çocuğunu okutuyor. Engelsiz bireyler gibi engelliler de evini geçindirmek zorunda. O yüzden engellilerin engelli maaşı asgari ücret düzeyine getirilmesinin gerektiğini söyledi. Dilek Ümran Öztürk ayrıca şunları söyledi.
Öncelikle bu fırsatı bize yarattığınız için Gezgin Medya ekibine ve siz değerli arkadaşımız Hüseyin Gezgin Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Engelli maaşları engellinin gelir düzeyine yönelik olmasını arzu duyuyoruz biz. Yalnız bu engelli maaşlarının düzenlenmesinde engel derecesi önemlidir. İşte yüzde kırk altmış arası, yüzde altmış yüzde seksen ve yüzde seksen yüzde yüz arası. Takdir edersiniz ki yüzde kırk ve altmış arası az engelli grubundan münhasırdır. Yüzde yüz engel grubuna sahip olan bir engelli vatandaşla yüzde kırk engel grubuna sahip olan vatandaş bir değildir. Bu nedenle Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve hükümet politikalarında bu dereceler değerlendirilerek kademe kademe engelli maaşları bulunmaktadır. bin beş yüz civarında en düşük engelli maaşı, en yüksek engelli maaşı da iki bin sekiz yüz liraya dayanmaktadır. Aynı zamanda bakım aylıkları vardır. Engelli ailelerinin engellisine bakması için devletimizin öngördüğü aylıklardır bunlar. Bakım aylıkları bayağı bir iyileştirme yapıldı. Hem engelli hem bakım aylığı alan insan bir derece biraz daha hayat standartını kolaylaştırmakta. Ama takdir edersiniz ki şartnamelere göre herkes aynı anda hem bakım aylığı hem engelli aylığı almamaktadır. Bunun da sebebi engelli maaşlarının gelir tespit düzeyinde aileye giren hane başına gelirin hesaplanması ile ilgili bir rakam bulunmaktadır. Bu rakamın altında kalanlar engelli ve bakım aylığını almaktadırlar. Bizler istiyoruz ki bütün engelli sivil toplum kuruluşları ve engelli bireyler olarak gelir tespit düzeyinin sadece engelliye ait olunması gerekmektedir.
Engelli maaşları düşük kaldı. Ee, yakın zamanda gerek asgari ücretin gerekse emeklilik zammının e, uygulanması ile ilgili yapılmış olan hükümet politikalarında e, bu söylediğim rakamlar çok düşük düzeydedir. Takdir edersiniz ki bizler engelli olabiliriz ama engelli engelsiz bir vatandaş olarak hepimiz bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hüküm sürmekteyiz, yaşamaktayız. Bizler de engelli olunca kira almama ya da işte her şeyi bedava alma gibi haklarımız yok. Çoğu haklarımızı hükümet politikalarında e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde şükür elhamdülillah yaklaşık yirmi bir senedir güzel bir şekilde e, kazançlar sağlamış bulunmaktayız. Lakin e, bunun iyileştirme düzeyinde e, engelli maaşlarının da e, asgari ücrete yakın bir rakamda, hatta en iyi e, derece olarak asgari ücret e, rakamında, bir emekli maaşı rakamında olması gerekmektedir. Çünkü e, bizler de kiracılar kira vermekteyiz, çocuk okutmaktayız. E, temel gıda, giyim, e, ısınma, barınma gibi ihtiyaçlarımızı engelli olmayan vatandaşlar gibi bizler de karşılaş, karşılamaya mecburuz. Bu nedenle e, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizden en kısa zamanda engelli maaşları ile ilgili bir iyileştirme bekliyoruz. E, ve hak ve özgürlükleri e, sağlanması ile ilgili güzel politikalar uygulayan devletimizden de e, bunu ümit ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda da e, bunun gerçekleşti, gerçekleştirileceğini düşünüyoruz.